Öfke her halükarda kendisine de çevresine de zarar verir insanın. Peki neden öfkeleniyoruz? Öfkeli birisinin yanındaysanız sizin de en az onun kadar öfkeli olmanız lazım ki onunla başa çıkın. Ama arkasından ne çıkar belli değil yani. Ne kadar çok gün içinde ya da hayatınızın herhangi anında çok öfke hissediyorsanız, öfke açığa çıkıyorsa ya da öfkeli insanlar varsa çevrenizde çok büyük bir birikim var demek. Ve bu öfke erteleniyor şu an. Ne oluyor? Sonraki kuşaklara kalacak ya da kişinin sonraki hayatında açığa çıkacak bu öfke. Öfke sizin öfkeniz değil, duruyor orada. Oradan geliyor. Kaynak hala akıtmaya devam ediyor. Siz o an için rahatlarsınız, sonra bu geçer. Olayları mazeret olarak kullanıp çok büyük öfke gösteriyorsanız sistemik bir öfke vardır. Evet, yeni bir videoda yeniden merhaba. Bugün herkesin az ya da çok muhakkak sorun yaşadığı bir konu üzerinden ilerlemek istiyorum. Öfke hepimizin az ya da çok muhakkak muzdarip olduğumuz bir konu. Ya maruz kalıyoruz ya da biz çok öfkeliyiz, başkalarını mağdur ediyoruz. Kendimiz de tabii. Dolayısıyla öfke her halükarda kendisine de çevresine de zarar verir insanın. Peki neden öfkeleniyoruz? Yani öfkenin köklerini nerede aramalıyız ya da nereye kadar gidebiliriz? Nerede durmalıyız ya da yani çözümü nerede aramalıyız? Biraz bunun üzerine bugün konuşmak istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Evet, şimdi öfke nedir diye düşünecek olursak öfkenin ardında ne var? Yani biz niye bunu taşıyoruz? Neden insanlar gayet yumuşak, tatlı tatlı sorunlarını halledecekken neden öfkelenir? Şimdi öfkenin kökeninde aslında şiddet vardır. Yani bir şiddete maruz kişi olan kişi ya da şiddet uygulayan kişi öfke, yani sonucu ya da sebebi öfke olacaktır. Öfkenin sebebi diğer karşısındaki kişiyi ya da durumu baskılama, bir tehdit oluşturarak karşıdakini ve durumu kontrol etme gibi bir takım işlevleri var öfkenin. Öfkeli birisine mesela yaklaşmak istemezsiniz. Öfkeli birisinin yanındaysanız sizin de en az onun kadar öfkeli olmanız lazım ki onunla başa çıkın. Ama arkasından ne çıkar belli değil yani. Ya kavga çıkar ya şiddet çıkar ya duygusal şiddet çıkar ya da bir gerginlik olur ya da bir sıkıntı olur ya da bir tatsızlık olur. Dolayısıyla öfkenin aslında karşı tarafı kontrol etmek gibi bir şeyi vardır, işlevi vardır. Peki neden böyle? Niye böyle yapıyoruz? Ya da insanlar niye birbirlerini kontrol etme ihtiyacı duyuyor? Çünkü geçmişten beri insanlar birbirleriyle mücadele ediyor. Yani insan insanın kurdudur diye bir laf vardır. İlk zamanlarda ben ilk duyduğumda anlamıyordum bunun ne demek olduğunu. Sonra anladım ki evet, insan birbirini yiyip bitirmeye çalışıyor. Kurttan kasıt böyle kemiriyor.
İnsanın insanla mücadelesi aslında arka planda bu öfkenin kaynağı. Aksi takdirde mesela doğada canlılar öfkelenmiyor birbirine. Yani agresifleşiyor, gerekirse saldırganlaşıyor fakat öfke insanın baskıladığı enerjisini böyle kontrolsüzce bırakmak zorunda kaldığı bir durum. Çünkü doğada hiçbir canlı kendisini baskılamıyor. Yani doğadaki canlılardan bahsediyorum. Ne yapıyor? Duygu geldiğinde olduğu gibi onu dışarı bırakıyor. Dolayısıyla öfkelenecek bir şey yok. Gerektiğinde saldırganlaşabiliyor. O öfke gibi görünen şey aslında onun vahşileşmesi, gücünü ya da o haline bürünmesi, bütün o vücudundaki hormonların harekete geçip onu belli hallerin içine sokması doğasının gereği. Bireysel bir öfkeden bahsedemeyiz canlılarda, diğer canlılarda. İnsanda var bu bireysel öfke. Neden? Çünkü insan toplum içerisinde yaşadığı için ya da bir aile içerisinde büyüdüğü için diğer insanlarla ilişkisi babında kendisini kontrol etmek, içselleştirmek zorunda kaldığı için biriktirdiği enerjidir bu öfke. Yani zamanında sen hayır diyememişsin. 3 kere, 5 kere, 10 kere, 100 kere bu olmuş, içinde tutmuşsun. Bir kişi senin sınırını geçip o barajı kırdığı anda bir anda 30 tane hayır demek istediğin noktada diyemediğin bütün enerji bir anda açığa çıkıyor. Dolayısıyla bu baskılanmakla ilgili bir şey. Bilinçaltı diye bir şeyin olmasıyla ilgili bir şey. Kişinin kendisini kontrol etme mecburiyeti yüzünden öfke diye bir şey var. Doğada öfke diye bir şey yok çünkü. Biz bu öfkeyi biriktirdiğimiz tepkilerin kontrol edemediğimiz kısmında deneyimliyoruz. Öfkeyi birikmiş enerji olarak düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bu öfkenin kökenleri, kişinin öfkeli olmasının kökenleri o enerjinin nerede, ne zaman ve kim tarafından biriktirildiği ya da ne kadar uzun süredir ya da ne kadar çok kişi tarafından biriktirildiği ile alakalıdır. Örneğin bir çocuk düşünelim. Büyürken sürekli babasından dayak yiyor, sopa yiyor. Haklı haksız her durumda babası ona şiddet uyguluyor. Annesi de uyguluyor falan. Çevresi de kötü davranıyor falan. Şimdi bu çocuğun ne kadar çok öfke biriktireceğini buradan anlayabiliriz. Normalde doğada bir canlı yavru diyelim belli bir yetişkin hale geldi. Babası ya da sürüdeki ya da çevredeki herhangi bir canlı ona kötü davrandı, hemen tepki verir. Ama bizde öyle bir şey yok. Biz büyürken ya da ne bileyim işte bebekken ya da çocukken biriktiriyoruz bunların hepsini. Hayır diyoruz. Hayır, yani onlara Kendi anne babamıza mahkum olduğumuz için bu böyle. Dolayısıyla bu mahkumiyet, yani ben büyüyüp güçlenene kadar, kendi başıma ayakta kalana kadar, 15, 16, 17 yaşına kadar belki işte fiziksel olarak ama ekonomik olarak, duygusal olarak şu bu falan 25-30 yaşına kadar belki gerçekten bir kişi olarak kendimi şey yapamayabilirim. Güçlendirememiş olabilirim. O zaman hayır diyemediğim, istemediğim halde maruz kaldığım pek çok şey olacaktır. Her gün dayak yiyerek büyüdüysem ne kadar büyük bir enerjiyi biriktiriyorum içimde. Bu beni ya korkak, çekingen, herkesten korkan hale getirir ya da öfkeye üzerime çekecek bir şeye dönüştürürüm ya da büyüdükten sonra, güçlendikten sonra yavaş yavaş hayır demeye başlarım. Öfkelenirim, karşılık veririm ve o hayır diyene kadar ya da karşılık verene kadar biriktirdiğim bütün o olumsuz duygu benim hücrelerimde, içimde birikir, durur. Ben onu baskılıyorum. Dolayısıyla belli bir durum çıktığında öfke olarak çıkar. Tetikleyici çıktığında öfke olarak çıkar. Bu bir kişinin hayatında bu birikmiş öfke olabileceği gibi peki neden babası çocuğunu dövüyor mesela böyle bir durumda diyelim. Neden bu kadar öfke biriktirecek bir anne babası var yani çocukta? Baktığınızda o babanın da ya dayak yediğini ya kötü şeye maruz kaldığını, bir acısı, bir travması olduğunu ya da onun babasının belki bir topluluk olarak, ne bileyim işte bir azınlık olarak bir ülkeden kovulduğunu, vatanından edildiğini, güçsüz ve muhtaç duruma bırakıldığı, çaresiz kaldığı, hayır diyemediği, öfkesini dile getiremediği, o an o tepkiyi veremediği pek çok durum olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bir kişide olsa ya da bir süreklilik olarak kuşaklar olarak baktığımızda, geçmiş kuşaklara kadar gittiğimizde bakıyoruz ki orada istenmediği halde maruz kalınmış çok fazla durum olduğunu görüyoruz. Ve bunun birikmiş öfkesinin kişide tetikleyicisi çok olacağı için, pek çok durumun onu tetikleyeceği için, çok fazla enerji biriktiği için sürekli bir kişinin, bir davranışının, bir ses tonunun, trafiğin, ne bileyim işte hükümetin, siyasi görüşün, şuyun buyun herhangi bir şeyin tetiklediği bir şeye dönüşüyor bu. Dolayısıyla kişi öfkeleniyor, çok sık öfkesini ifade ediyor. Tetikleyici çok fazla var. Tetikleyici çok fazla var demek, çok fazla birikim var demek yani. Ve çok uzun süredir var ve çok fazla kişinin maruz kaldığı bir şey. Maruz kalıp cevap veremediği, karşılık veremediği, tepkisini baskılamak zorunda kaldığı çok fazla durum var demektir. Dolayısıyla ne kadar çok gün içinde ya da hayatınızın herhangi anında çok öfke hissediyorsanız, öfke açığa çıkıyorsa ya da öfkeli insanlar varsa çevrenizde, bilin ki o öfkeli insanlar ya da siz kendiniz öfkeliyseniz çok büyük bir birikim var demektir. O birikimin geçmişinde belli kişiler vardır. O Şiddet vardır. O şiddetin sonucunda tepkisini koyamamış, kabul etmek zorunda kalmış insanlar vardır. Bir hikaye vardır, bir geçmiş vardır. Mesela şu an için güncel bir örnek vereyim. İşte İsrail bombalıyor Filistin'i aylardır. Burada hiçbir şey yapamayan milyonlarca insan var. Allah'a sığınıyor. Yapabilecek başka hiçbir şey yok yani. Savaşamıyor. Yani savaşıyor tabii. Kendi şeyleri var. Savaşa sebep olan Kassam Tugay vesaire. Neyse şimdi onun için detayına girmek istemiyorum. Yani orada savaşan falan var ama halkın maruz kaldığı, milyonlarca, yüz binlerce insanın maruz kaldığı çok ağır travma var ve hiçbir şey yapamıyor kişiler. Şimdi bakın bu öfke birikecek. Birikecek, toplu olarak da birikecek. Buna uğrayan, bu şiddete uğrayan kişilerin, bireylerin psikolojisinde de birikecek, toplu olarak da birikecek. Ve bu öfke erteleniyor şu an. Ne oluyor? Sonraki kuşaklara kalacak ya da kişinin sonraki hayatında açığa çıkacak bu öfke. Bir sürü insan bu öfkeyle başa çıkamadığı için ya şiddete yönelecek, şiddet olarak dışarı çıkacak ya da birbirine şiddet olarak çıkacak ya da kişinin kendisine şiddet olarak çıkacak. Buna da depresyon diyoruz, buna da işte acı çekme diyoruz vesaire vesaire. Kişi ya kendine yöneltecek ya diğerine yöneltecek ya da erteleyecek, sonradan bir grubun öteki grubu olan öfkesi olacak. Peki biz bu resmi biraz daha başa saralım. İsrail'in bu öfkesinin arkasında ne geliyor? Bu nefretinin arkasında, bunu yapmasının arkasında İsraillilerin, yani oraya gelen İsraillerin atalarının, Yahudilerin 45'te maruz kaldı, 40'larda maruz kaldı. Almanya'da ve Avrupa'nın çeşitli yerlerindeki Holocaust, yani soykırım çabası ve yok etme davranışları ve başlarına gelen travma. Orada atalarının başına gelen şey, milyonlarca insanın yok edilmesi, eziyet görmesi, aşağılanması, yok sayılması. Bu ertelendi, baskılandı ve şimdi İsrail devletinin güçlüyken ya da ne bileyim işte teknolojisini geliştirmişken, dünyada belli bir bunu yapacak zemin kendisi hazırlamışken açığa çıkan bir şiddet olarak görüyoruz biz bunu. Bu öfke nereden geliyor? Bu şiddet nereden geliyor? Öfkeden geliyor. O orada tepki veremediği her şeyi şimdi topluca bir topluma kendisi yansıtıyor. Ve ne kadar zalimleştiğinin farkında değil ya da zalimlik gibi algılamıyor onu yaptığını. Hak olarak görüyor. Oysa geri baktığımızda bir dakika ya, sen 2500 yıl öncenin burası benim toprağım diyorsun. Kaldı ki orası senin dediysen Mısır'dan geldin oraya. Yani ona sorgulamaya bile gerek yok. 2500 yıl önceki haktan bahsediyorsun ama 50 yıl önce, 60 yıl önce senin oraya geldiğindeki Filistinlerin oranın Filistinlerin olmasından kaynaklı haklarını yok sayıyorsun. İnanılacak gibi değil. Yani mantık hiçbir yerde yok. Fakat Öfke ve şiddet o kadar bürüyor ki gözlerini insanların. Bunun öfkesi Filistinlilere değil, bütün insanlığa öfkesi var. Neden? Çünkü zamanında insanlık onları kurtaramadı. Kendisi de zalim hale gelip şu an teker döndü. Alttaki tekerin kısmı üste geldi, ötekini alta aldı. Şimdi de Filistinlilere bunu yapıyor. Filistinler ne yapıyor? Bugün gerçekten bunu yani manevi olarak hakiki bir, samimi bir Allah'a teslimiyet, kadere teslimiyet yaşamadıysa bu insanlar yaşamıyorsa onların muhtemelen Allah'a karşı sınavı da bu olacak. Şu an tabii ki Allah'a sığınıyorlar. Bir sürü Filistinli bunu yapıyor. Çok samimi olduğunu da ben biliyorum, görüyorum. Fakat insan psikolojisi açısından baktığımda bu öfkenin bir yere gitmesi lazım. Çözülmesi lazım. Nereye çözülecek? İnşallah maneviyatla, Allah inancıyla, teslimiyetle bu çözülür. Aksi takdirde bu çözülemez. Yoksa 50 yıl sonra, belki 100 yıl sonra Filistin diye bir halk varsa, toplum varsa hala olacaktır muhakkak. Onların çocukları, torunları şimdi verilemeyen öfkeyi, acıyı, travmanın yarattığı, bu şiddetin yarattığı bu birikimi inşallah başka bir topluma aktarmayacaktır. Ya da başka bir kesime, başka bir topluluğa zulmederek aktarmayacaktır. Bunun çözümünü inşallah buluruz. İşte aile dizimi araya böyle bir durumda girip mesela şu an Filistinlerin maruz kaldığı şeyi, bu öfkenin kökenlerini şiddete dönüşmeden, yeni bir savaşa dönüşmeden o toplumda yeterli sayıda insana bu travmaların kökenlerini çözecek, şans tanıyarak o enerjiyi açığa çıkaracak, çözecek çalışmalar yaparak boşaltmak dışında bir şansımız yok. İnsanlığın aile dizimi daha 20-30 yıldır var. Aile dizimi bir çözümü yoktu ve bu yüzden bu döngüler, bu öfke, şiddet, şiddet, öfke sarmalı birkaç kuşakta bir tekrar ediyor. Yani İsrail'de gördüğümüz şey bu. İsrail 3. kuşakta bakın savaşa dönüştü. Yine savaş derken bayağı zulme dönüştü. Dolayısıyla bu birkaç, yani 3. kuşakta falan bir savaş çıkıyor. Yani çözümsüz kalmış, bastırılmış, şiddet yüzünden bastırılmış taraf 3. kuşakta en fazla yeniden bir savaş olarak toplumda yeniden tezahür ediyor bu. İnşallah bu olmaz. Bu bireysel olarak da böyle mesela bir cinayet işlendiğinde katiliyle özdeşleşen kişi genelde cinayette maruz kalan kişinin oğlu ya da kızı değil, işte onun torunu falan oluyor ya da üçüncü kuşak, sonraki kuşak oluyor. Burada da benzer bir döngü söz konusu. İnşallah insanlık bunu aşar. Bilmiyorum, aile katkıları tek başına yeterli olur mu ama elimizde bu var. Ben bu yöntemi biliyorum. Bunu önerebiliyorum. Dolayısıyla siz çok öfkeliyseniz ya da ne bileyim öfkeli insanlarla yaşıyorsanız ve çevreniz onlarla çevriliyse Bilin ki sizin de şiddete maruz kalmış atalarınız olabilir ya da sizin atalarınız şiddet uygulamış olabilir. Siz onu dengelemek için şiddete maruz kalıyor olabilirsiniz ya da siz şiddete, yani öfkeliyseniz birikmiş bir birikim varsa bunun kökenlerini bulup kimin aslında şiddete maruz kaldığını, kimin çözemediğini zamanda bunu güçsüz hissettiğini ve o öfkeyle şimdi güçlü olmaya çalışmanın bunun yerine geçemeyeceğini, bunu çözemeyeceğini anlamak üzere aile dizimi çalışmasına gitmenizi öneririm. Başka bir çözüm yolu ben bilmiyorum yani eğer böyle sistemik bir öfkeden bahsediyorsak. Ama sinirsel bir şey olabilir. Ne bileyim, bir kişinin sinir sisteminde bir şey vardır, fizyolojik bir şeydir. Ender bir şekilde bu da olabilir. Ama dediğim gibi sistemik bir öfkeden bahsediyorsak, alakalı alakasız her yerde çıkan bir öfkeden bahsediyorsak, küçücük bir şeye bile çok büyük bir tepki veriyorsanız vesaire, bu tarz bir öfkeden bahsediyorsak bunun sistemik olarak çözülmesi lazım. Onun için aile diziminin dışında çok sağlıklı bir yöntem nedir bilmiyorum. Yani gidip dağlara, bayırlara bağırıp çağırmak diyeceksiniz. Bitmeyecek o. Çünkü öfke sizin öfkeniz değil. Duruyor orada. Oradan geliyor. Kaynak hala akıtmaya devam ediyor. Siz o an için rahatlarsınız. Sonra bu geçer. Yoksa öfkeli insanlar hani öfkeli olduğu, öfkeye sebep olan duruma verdiği tepkiden sonra biter o. Bir daha gelmez. Yani bir olur, yine olur. Ama o orantılıdır. Zaten bakın o sağlıklı bir öfkedir. Yani gerçekten sizi öfkelendirecek bir durum vardır. Ona öfkenizi gösterirsiniz, yaşarsınız ve biter. Bunu nasıl anlarsınız? O öfke o an tepkinizi verdikten sonra akşam eve gittiğinizde devam etmez. Ama o öfke zincirlenip ötekine de öfke, buna da öfke, eve gidince çocuğuna da öfke dönüşüyorsa hayır kardeşim, bu sistemik bir öfke. Sen durumları sistemdeki bir öfkeyi açığa çıkarmak için bilinçsizce kullanıyorsun demektir. O zaman aile dizimine ihtiyacım var. Ama bir insan ne bileyim trafikte gidiyorsun, adam üstüne sürdü, öfkelendi. O ne yapıyorsun kardeşim, yürü bilmem ne falan filan. Ya da arkasından konuştun, geçti gitti. O an geçti, sonra müzik çaldı, unutursun onu. Gerçek öfke böyledir. Birikmiş öfke yoksa o öfke olay oradaki büyük bir öfkeyi açığa çıkaran bir şeye dönüşmez. Yanardağ gibi patlamaz. Dolayısıyla orada bir yanardağ varsa, magma yukarı çıktıysa buraya kadar, burada zaten. Onun için sadece bir mazeret gerekir. Olayları mazeret olarak kullanıp çok büyük öfke gösteriyorsanız sistemik bir öfke vardır. Onu aile dizimiyle çözmeniz gerekir. Ama normal bir insan, herkes her durumda öfkelenebilir. Ama o öfke ısrarcı değildir. Devam etmez. O durum geçtiğinde sonraki durumda, sonraki halde geride kalmıştır. Bu sağlıklıdır. Bu gereklidir. Evet. Bu videonun da sonuna geldik. Bu ve benzeri videoları eğer beğeniyorsanız, bir şeyler öğreniyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Değilseniz de kanala abone olmayı düşünebilirsiniz. Biz memnun oluruz.